Adamı birkaç saat evvel muhafız ilan ettiler. Biz araba kullandırıyoruz. Kusura bakmayın Altay Bey.
Olsun, bu da vatana hizmete girer.
Yoğun bir gündü değil mi?
Yoğun. Şaşırtıcı. Güzel.
Güzel olan ne?
Verilen görev.
Yıllar önce babam yollarımız kesişsin istemiş sanki.
Öyle olmuş.
Mutlu musun? Yani muhafız olmak ne hissettiriyor sana?
Gururluyum. Ülkeme hizmet etmek için bir fırsat daha gibi geliyor bana. Ne oldu Neslihan Hanım? Siz mi istiyordunuz yoksa muhafız olmayı? Görevi bana verdiler diye kızdınız mı yoksa?
Senden önceki muhafız Ömer. Neden öldü biliyorsun değil mi?
Sizi korumak isterken.
O görev şimdi de sen devraldın.
Ben buyum Neslihan Hanım. Benim için yaşamak sadece bir şekilde anlamlı. Sevdiklerimi korumak. Onlar için canımı ortaya koymak. Bayrağım için, toprağım için, ailem için, sizin için.